Kur'an'daki insan tam ne kadarsa öyle tas- tavsif olunur. Yani iyilikleriyle, kötülükleriyle. Ahsen-i takvim üzere yaratıldığı söylenir. Çift kutuplu bir varlık. Ama en güzel kıvamda yaratılmış. Kıvamı güzel. Fakat kıvamını bulması için yolun başına bırakılmış. İnna halaknel insane fi ahseni takvim, Tin dört. Thumma radetnahu esfele safilin. Sonra getirdi, yolun en başına bırakıldı. O bu bölümü şöyle meallendirmiş hemen tüm mealciler. Sonra tuttu aşağıların aşağısına attı. Niye ya? Dünyada hangi ressam dünyanın en güzel resmini yapar da ondan sonra onu çöpe atar ki? Dünyada hangi mimar en güzel binayı yapar da ondan sonra onu dozer takıp yıkar ki? Peki insan bunu yapmazken Allah nasıl insanı en güzel kıvamda yaratır, ondan sonra da aşağısının aşağısına atar ki? Böyle bir, böyle bir anlayış olabilir mi? Bu Hristiyanlığın orijinal günah inancına uygun bir bakış açısıdır. Nasıl ettiniz de ayeti Hristiyanlığa razı ettiniz? Bunu sormak lazım. Hayır, öyle değil işte. Onu başlangıç noktasına bıraktı. Dedi ki, ya en güzel kıvamda yarattım ama kıvamını bulmak için çaba göstermek de senin işin. Hadi bakalım. Start noktasındasın. Başla, yol al. Yol al. Yani insan olma yolunu sen al. Ben seni insan olabilecek bir donum, donanımla yarattım. Bu donanımı sen kullanacaksın. Ama sen kendini insan edeceksin. İnsan olacaksın.